Öğretmenim, bu benim uzaydaki evim. Ben buradan saati görebiliyorum. Ben evden çıkıp buraya geliyorum. Bunlar trambolinler. Buradan zıplayarak değişik gezegenlere geçebiliyorum. O gezegenler farklı odalar evlerime. Burada nehiri var. Buradan su içiyorum. Buradan buradan zıplayıp buraya geliyorum. Sonra buradan gidebiliyorum. Burada değişik bir gezegen var. Sonra burada etrafı gözetlemem için bir yer var. Burada her gezegende farklı bir şey yapıyorum.
Etkinlik. Süpersin.
Öğretmenim, bu burası, burası orman. Buradan saatleri saat var.
Evet.
Burası
Bunlar nedir?
hayvanların olduğu bölge burası.
Harika görünüyor. Diğer şeyler?
Bunlar insanlar.
Hangileri?
Bunlar.
Hmm, evet.
Burası nehir.
Evet.
Burası insan, burası da insanların içtiği suların aktığı bölge. Burası da benim evim.
Burası senin mi ülken?
Evet.
Harika görünüyor. Bitti mi? Harikasın.
Öğretmenim, burası benim yaşadığım ülke. Burası, bu benim uzay gemim. Bu uzay gemimle bütün yerlere gidebiliyorum. Burası elektrik istasyonu. Uzay gemimin çalışması için elektrik var. Bir de benim ışık için elektriğim de buradan gidip evime geliyor. Burası e, ormanlık alan, nehir falan var. Burada kedi, köpek gibi hayvanlar yaşıyor. Buradan, burası su istasyonu. Buradan her yere su gidiyor. E, Benim gibi canlıların yaşaması için su gidiyor. Burası ısınmak için bir yer. Buradan ısınmak için elektrik gidiyor benim evime. Burası koca nehir. Koca nehir şelale, bu koca şelale. Koca şelaleden her yere su gidiyor öğretmenim. Burası da kuru temizleme. Kıyafetlerim buradan döne döne gidiyor. Burada yıkanıyor. Sonra buradan dönerek gittiğinde kuruyarak benim yanıma geliyor. Burada dünyalılar var. Onlar benim arkadaşım. Çünkü benim ülkemde sadece ben yaşayabiliyorum. Burada saat var. Ben saate bakıyorum uyandığımda. Burası da alışveriş merkezi. Kıyafetlerimi almak için kullanıyorum.
Harika bir gezegen yaratmışsın.
Burası benim yarattığım evren.
Harika evrenin.
Burası bizim yarattığımız lezzet ötesi. Bu şimdi böyle buradaki şeyler yeşiller biber, sarılar turşu, kırmızı bunlar balık.
Bunlar domates, bunlar ise balık.
Şimdi bunu neden yaptığımızı anlatan bir diyalog yapacağız. Merhaba, ne yapmak istersiniz? Ne, ne almak istersiniz?
Yemek almak isterim.
Nasıl bir yemek? Balık.
Balıklı bir yemek.
Kaç tane?
Bir.
Bu bu şey bu lezzet ötesinde
İki tane.
çöp şiş kullan- kullanıyoruz. Ama yemek bit ama yemek bittiğinde ikramlarımız da ücretsiz bir şekilde geliyor.
Evet.
Son olarak hangi renk ikram istersiniz?
Kum rengi.
İstediğiniz kadar alabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
İşte evrenimiz bu kadar.
<laughs> Harikasınız çocuklar.
Hoşçakalın.
Öğretmenim, buradaki gezegende bir sürü aslan olduğu için bir sürü çizik var. Aslanlar her yere çizmiş. Sonra buradaki gezegende bir sürü suda yaşayan hayvan var. Bu, o yüzden bu gezegenin çoğu su. Buradaki gezegende e, güne, güneşin çok yakınında olduğu için şey, e, şey sarı oldu ama güneşi ben bozdum. E, bu da e, bütün gezegenlerin uydusu.
Harikasın.
Evet, bu gördüğünüz C sekiz yetmiş altı. Buradaki, burada bir adet kamera var ve bunun saplı olduğu bir zemin var. Burası su ve karada yürümesini sağlıyor. Burada gördüğünüz korumaları var. Burada gördüğünüz Zio, kendisi bir yılan kamera. Ya, nereye koyarsanız su altında bile işe yarayabiliyor. Bu Pitanium uzayda yaşama, uzaydaki uzayda çadır size çadır olabiliyor. Burada gördüğünüz yerde bitkiler var ve size oksijen sağlıyor. Burası da normal bir çadır.
Harikasın.
Evet Hüda'cığım. Nedir bunlar?
Ee, burası uzay, bu dünya, bu güneş, bunlar da gezegenler.
Evet. Peki bu nedir acaba? Nedir?
Uzay.
Uzay. Güzel.
Bu bir yanardağ. Buradan yanardağdan kaçmak için bir tane kayık var. Bunlar yanardağ adasının uyduları. Burada bir meteor var. Bu yanardağdan fışkıran lav. Bu da karışık. Burada bir bayrak var. Bu ülkenin toprağını, bu uydularını, bu ateşini, bu da etrafındaki suyunu, mavi rengim olmadığı için su yapamadım. Öyle işte.
Temsil ediyor.
Şunlar da adalardaki cipsler. Patates cips.
<laughs> Güzel. Aferin.
Hatta burada yanardağının döktüğü ateşler var. Burası ko- koruma altına alınmış. Bu da yanardağ. Burada bunları koruma altına alınmış. Bu kadar.
Nasıl koruma altına alınmış peki?
Zaten buradan böyle.
Bunlar lav değil miydi?
Evet. Azıcık bilmiyor mu?
Nasıl koruma altına alınmış? Lavları nasıl geçmişler?
Öğretmenim çünkü çok fazla şeyler olduğu için orada yanardağ ateş olduğu için o yüzden.
Neyleri olmuş? Ama geçemezler ki lavların üzerinden.
Öğretmenim altından geçmiş.
Altından nasıl geçecekler? Yanardağ altta patlamış zaten. Yeryüzünün alt tarafında. Magmadan gelmiyor mu bu lavlar?
Evet.
Ee, nasıl altından geçiyorlar? Var mı fikrin? Biraz daha düşünelim.
Bu yanardağ, kırmızı oyun hamurları lav. Şuradaki lavda mahsur kalmış e, yaralı bir insan. E, burada daha dikili bir bayrak vardı ama lav onu aldı götürdü aşağı. Burada da e, içeri koş, kaçan iki tane insan var. Burada piramidim, bu da bayrağım.
Harika.
Bunlar yanardağlar. Bu bayrağım, bu piramidim. Burada bir göletim var. Bunlar dağlar. Bunlar da meteor taşları. Bun, şunlar da e, yanardağlardan çıkan lavlar. Bu da bir tane kule.
Evet, bu da Galatasaray'ın bayrağı mı?
Evet.
Bitti mi? Harikasın.
Ee, burada e, şey meteor taşlarım var. Yeni çıkmış. Ee, bunun ismi e, Metoyeş. Metoyeş. Ee, bunlar uzay uzay çiçeği. Bu morluklar da uzay çiçeğinin oluşturduğu morluklar. Bu uzayda bir kaykay. Bu da bayrağım. Bunlar da şey yanar, minik minik yanardağlar.
Harika. Bitti mi? Harikasın.
Benim galaksim. Bu Satürn gibi halkalı bir gezegen. Bu kara delik gibi bir gök cismi. Meteor. Bu sarı noktalar yıldızlar. Bu kuzey, kuzey yıldızı. Bu da Bonimon gezegeni. Dünya. Dondurma <laughs> gezegeni. Burada kırmızı gezegen var. Bu güneş. Bu da değişik bir gezegen.
Adı nedir o değişik gezegenin?
<laughs> Koronavirüs.
Korona.
Evet. Bu da topu top.
Topi top gezegeni.
Evet. Bunlar da göktaşlarım.
Hemen bakıyoruz. Hangileri?
Bu, bu, bu.
Harikaymış. Aferin sana.
Bu da bayrağım.
Öğretmenim, bu ülkenin ismi Yemekistan öğretmenim. Burada birkaç tane yemek pişiyor öğretmenim. Burada bir tane tabak var öğretmenim. Burada pişmiş yemekler var öğretmenim. Burada öğretmenim peynir ve ülkenin geleneksel yemeği var öğretmenim.
Hı hı.
Bu buradaki kürdan öğretmenim insanlar insanlar çalışıyor öğretmenim. Bu, bu insan burayı pişiriyor öğretmenim. Burada bu bu topların içindeki yemekleri kontrol ediyor öğretmenim. Burada bir tane yanardağ var öğretmenim. Çikolata püskürtüyor. Burada da bir tane bayram var öğretmenim.
Harika. Çok güzel. Peki şu yemekleri söyler misin ne olduğunu?
Biber, şu ikisi biber öğretmenim. Bu dolma biber, bu köfte, peynir, domates.
Harikasın. Aferin.
Buradaki bu ateşler buradaki bu barikatları falan düşürüyor. O yüzden buraları taşıyor.
Daha önceden yapılmış korumalar yani.
Evet.
Peki şimdi oldu. Aferin sana.
Öğretmenim, ben burada minik mavi gezegen yaptım. Buranın içinde bir sürü nehir kaynağı var. İçindeki sular da tuzlu su ama. Arıtma cihazları var içinde, onlardan tatlı su yapıyorlar. Burada bir sürü yanardağ var. O yüzden e, burası da yeşilden kırmızıya dönmüş. Öğretmenim, burada kocaman bir gezegen var. Çöp şiş gezegeni. Ortasına da saplanmış bir çöp şiş var. Yanında da öğretmenim oradakilerin kürdana olan bağımlılığı gösteriliyor. Üstünde bazı delikler var. Onları da orada yaşayan hayvanlar yapmış. Öğretmenim, bu da meteor gezegeni. Buraya bir sürü meteor düşmüş. Delik deşik olmuş. Burada ovalar var. Burada da bir deniz var.
Harikasın.
Bu elektrik ülkesi, bu dağ ülkesi, bu ağaç ülkesi, bu buz, buzullar ülkesi, bu da su ülkesi. Bu çok azalmış çünkü elektrik ülkesi tüm yeşillik alanları, yani doğayla ilgili tüm alanları bu şeyle ele geçiriyor. Bu, bu noktalar da son kalanlar, son kalan ağaçlar, dağlar, sular. Ee, bunlar da elektriğin olduğu ülkeler. Bu da bayrakları. Bu çizgiler de doğayla ilgili şeylerin tükendiği anlamına geliyor.
Harikasın.
Ee, burası bu ülkenin bayrağı. Bu balık bu gölde yüzüyor. Bunlar da yine sular. Ee, bu da bu ülkenin çocuğu. Ee, bu da e, elektriği sağlıyor, bu ülkenin elektriğini. Şu salyangoz. Bu da ay.
Harikasın.
Bu, bu evrende toplamda beş tane galaksi var. İlk galaksi böyle. Ama eskiden bu insanlara aitti fakat sonra uzaylılar işgal etti. İnsanlar sonra buraya geldi fakat orada da hemen kirlettiler orayı. Sonra da burada yaşam var.
İnsanlar mı kirletti?
Teknoloji çok hızlı geliştiği için insanlar burayı kirletti ve buraya yerleşti. Buradaki büyük gezegense bir sürü farklı yanardağ var. Oradaki yanardağlar lav püskürttüğü için
Burası çok sıcak bir yer. Burada ise büyük bir patlama olmuş ve gezegenler ayrılmış parçalara. Diğer galakside ise rekabet var. İki tane büyük gezegen her konuda rekabet ediyor. Bu, bu galaksi ise biraz sıkıntılı. Bir sürü farklı sıkıntı var, savaşlar. Bu galaksi ise en gelişmiş galaksi.
Hangisi?
Altından bir tane altından gezegen var ve her her yere uydular gönderiyor.
Harikasın.
Şimdi burada ana bir çekirdek gezegeni var. Burada etrafındaki uydular. Burada bir araştırmacı uzay gemisi var. Burada bir kara delik var. Kara delik. Bu gezegen iki tane de yeşil uydusu var. Bunlar hep çok yeşillikli gezegenler. Burada iki, bir tane mor gezegen var. Burada da bir tane mor gezegen var. Burada da yıldızlar var.
Harikasın.
Burası göktaşı çarpması nedeniyle evrenden ayrılmış bir parça burası. Sonra burası, pardon. Burası insanları, burada aslında dünya vardı eskiden. İnsanlar ama göktaşı çarpması nedeniyle bir tane uzay gemisi yapıp bütün insanları sığdırıp başka bir galaksiye kaçmış.
Uzay gemisi var mı burada?
Şu uzay gemisi.
Harika.
Sonra şurada bir tane başka bir gezegen var. Şöyle iki tane uydusu var kendisine ba- bağlı olarak. Burada bir tane Sputnik'e benzer bir tane gezegen var. Kendisi evreni kendisine bağlı olarak yapıyor. Burada bir tane takım yıldızı gezegenler var. Adları takım yıldızı. Bir takım yıldızı olarak. Burada da farklı gezegenler var. Bunu, bunların dördü. Bu, bu takım yıldızlarından kopmuş bir gezegen. Bunlar da göktaşı çarpması nedeniyle buradan bu tarafa kaymış gezegenler.
Harikasın. Evet.
Burası bizim evrenimiz, burası güneş, burası bizim dünyamız, burası Sputnik. Burada gördüğünüz gibi galaksilerimiz var. Burada bir tane kara delik var. Burada böyle küçük küçük ufak gezegenler var. Bu da uzay solucanımız. Burada, burası da bizim uzay gölümüz. Burası da uzay denizimiz, hatta okyanusumuz diye diyebiliriz. Bu şuradaki küçük şeyler adacıklar. Ondan sonra şurada bir tane gezegen var. Burası, burada yıldızlar falan var. Ondan sonrasında ise burada iki tane takım yıldızı ve burada gördüğünüz gibi her yer sarı. Çünkü elektrikle dolu. Ve buradaki gördüğünüz robot da buradaki her yeri elektriğe çevirmiş. Yani gördüğünüz gibi çok az yerlerde yeşillikler var.
Hangisi robot? Gösterir misin tekrar?
Şuradaki. Şu anda uyuyor.
Harika. Harikasın.
Buralarda ise aileler kendi aralarında vakit geçirebileceği yerler. Burasını, buralar falan, burada istersen başka etkinlikler yapabilirsin diye böyle. Burada bir tane ağaç var, doğanın simgesi. Burası sevginin simgesi oluyor. Burada herkes toplanabiliyor. Burada çocuklar oynayabiliyor. Bu bayrak ise e, karanlığı kap, karan, yeşillik, doğa karanlığı kapladığı anlamına geliyor. Bunlar desen böyle noktalar. Burası kum. İstediği gibi oynayabilirler. Burası ipler. Burada ip falan var. İp atlayabilirler. Burada koşturup oynayabilirler.
Harika. Bunlar nedir peki Elifçim?
Bunlar da başka yerlere gidip gelebiliyorlar böyle.
Yolculuk yapıyorlar yani.
Evet.
Harikasın.